Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere ChatGPT'ye nasıl kayıt olunacağını gösteren bir video hazırladım. Önce Google'a ChatGPT login yazıp aratıyoruz. ChatGPT openai yazan adrese giriyoruz. Sign up tuşuna basıyoruz. Önceden belirlediğimiz e-posta adresimizi yazıp Continue tuşuna basıyoruz. Şifremizi girip tekrar Continue tuşuna bastığımızda e-posta adresimize bir onay e-postası geliyor. Bunu onayladıktan sonra Login tuşuna basıp giriş yapıyoruz. E-posta ve şifremiz ile giriş yapıyoruz ve ChatGPT ile sohbete başlıyoruz. Sohbetin Türkçe başlaması için selamlar dememiz yeterli oluyor. Merhaba, nasıl yardımcı olabilirim cevabını da aldıktan sonra sohbetimiz başlıyor. İstersek, seninle neler yapabilirim diye sorabiliriz. Yapabileceklerimize örnekler veriyor. Benimle oyun oynayabileceğini belirttiği için ChatGPT ile oyun oynamaya karar verdim. Hangi oyunu oynamak istediğimi birçok oyun örneği vererek soruyor. Ben 3 soruluk çoktan seçmeli bir bilgi yarışması düzenlemesini istiyorum. Hemen ilk soruyu soruyor. Çoktan seçmeli seçeneklerden seçim yapıp cevap veriyorum. Doğru cevabın detaylarını da veriyor. Böylece eğitici bir yarışma oluyor. Hemen ikinci soruya geçiyor. Yine doğru cevabı tüm detaylarıyla öğretici bir şekilde veriyor. Üçüncü ve son soruda yanlış seçeneği seçtiğimde hem doğru cevap hakkında hem de yanlış cevap hakkında bilgilendirme yapıyor. Yarışma sonucunu açıklayıp oyunu sonlandırıyor. Başka bir şey yapmak isteyip istemediğimi soruyor. Tekrar görüşmek üzere vedalaşıyoruz ve sohbet sonlanıyor. Videodan memnun kaldıysanız, bu tür videoların devamını istiyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayıp kanala abone olunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.